T Y T denemesinin enerjiyle ilgili sorusunu çözerek başlıyoruz. Özge tahtanın bir ucunu iki tuğla üzerine, diğer ucunu da yere koyarak bir eğik düzlem elde ediyor. Daha sonra esnek bir lastiğe bağladığı oyuncak aracı serbest bıraktığında araç biraz aşağı inerek şekil birdeki gibi dengede kalıyor. Özge tuğla sayısını arttırdığında araç şekil ikideki gibi dengede kalıyor. Yapılan değişikliğe göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Özge ne yapıyor? Burada bir eğik düzlem oluşturuyor ve esnek lastiğe bu oyuncak aracı bağlıyor. Araç tabii bir miktar aşağı iniyor. Neden iniyor? Ağırlık kuvvetinin etkisiyle iniyor. Ağırlık kuvvetinin bu yöndeki bileşenini dikkate aldığımızda buna G X diyelim. Bu G X kuvvetinin etkisiyle bir miktar aşağı doğru çekiliyor ve lastikteki gerilme kuvveti bu G X'e eşit olduğu an dengeye geliyor. İkinci durumda ne yapıyor Özge? Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane, yani üç tane daha ilave tuğla koyarak bu ucu yükseltiyor. Tabii o zaman ne olacak? Aşağı doğru çeken şu G X üssü diyorum bu sefer buna. Bu kuvvet daha büyük olacak. Yani G X üssü G X'ten daha büyük olacak. Aşağı doğru çeken kuvvetin büyüklüğü arttı bakın. E bu durumda ne olacak? Tabii ki lastiği bir miktar daha gerecek. Dolayısıyla esnek lastiğin uzama miktarı artmıştır diyor birinci yargı. Doğru. İkiye bakıyoruz. İkinci yargıda diyor ki esnek lastikte depolanan esneklik potansiyel enerjisi artmıştır diyor. Esneklik potansiyel enerjisini yazalım bakın neydi? bir bölü iki çarpı K çarpı X kare bağıntısı ile bulunuyordu. Şuradaki K yaysa yay sabiti, işte bu esnek cismin lastikse ona ait bir yay sabiti. Bu sabit, K sabit. Ama X ne oldu? İkinci durumda arttı. X'in artmasıyla esneklik potansiyel enerji de artacak. Yani ikinci yargıda doğru. Üçe bakıyoruz. Oyuncak aracın yere göre yer çekimi potansiyel enerjisi artmıştır diyor. Yer çekimi potansiyel enerjisini nasıl yazıyoruz? Enerji potansiyel. Bu oyuncak aracın ağırlığına M G dediğim zaman M G çarpı H diyoruz. M G H. Yani bu H nedir? Yerden yüksekliktir. Ha şimdi şu M G sabit olduğuna göre acaba yerden yükseklikle ilgili bir yorum yapabiliyor muyuz? Şimdi bu eğik düzlemin bu üst ucu yukarı kalktı bakın. Bu oyuncak araç da öncekine göre bir miktar daha aşağı indi. Acaba o yukarı kalkmasından dolayı oyuncak aracın yerden yüksekliği tabii ki önce artacak. E sonra da aşağı doğru öncekinden daha fazla inecek. Şimdi buradaki denge durumunu işte net olarak bilemiyoruz. Yani şu H yüksekliği ilk duruma göre arttı mı, azaldı mı, eşit mi? Bu, bu verilere göre net olarak bilemeyiz arkadaşlar. Zaten bize kesinlikle diye soruyor bakın. Kesinlikle diye sorduğundan dolayı bu üçüncü yargı kesin değil. Bilemeyiz yani. Olabilir de olmayabilir de. Buna göre doğru cevap bir ve iki D seçeneğidir. Isı sıcaklıkla ilgili soruyu çözüyoruz. Laboratuvarda öğrencilerine deney yapan öğretmen cam kaplara on santigrat derece sıcaklığında X ve Y sıvılarından M X ve M Y kütlesi kadar koyuyor ve içlerine termometre daldırıyor. Sıvılar birim zamanda eşit ısı veren özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında X sıvısı on dakikada, Y sıvısı ise yirmi dakikada yüz santigrat derece sıcaklığa ulaşıyor.
Öğretmen bunun nedenini öğrencilere soruyor ve aşağıdaki cevapları alıyor. Verilen tüm ısıları sıvıların aldığı kabul edildiğine göre öğrencilerden hangilerinin cevabı doğrudur diye soruluyor. Özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığına göre bakın ilk sıvısı on dakikada. Şimdi on dakikada verilen ısı miktarına Q dediğim zaman bu ne olacak? M X çarpı C X çarpı delta T diyorum. İkinci sıvıya ise bakın yirmi dakika özdeş ısıtıcılarla ısı veriliyor. O zaman verilen ısı miktarına iki Q diyorum. M Y çarpı C Y çarpı delta T diyorum. Şu delta T'ler nedir? İkisinde de aynı bakın. Çünkü on santigrat derecede sıvılar varmış ve yüz santigrat dereceye çıkıyor. Yani doksan santigrat derece sıcaklıkları artıyor. Delta T'ler bir defa aynı. Cem ne diyor bakın. Sıvıların kütleleri arasında M Y M X'in iki katına eşit ise öz ısılar eşittir diyor. Acaba bu doğru mu? Bakın şu M X'e ben M kütleli dediğim zaman, yani şuna M dediğim zaman şuna iki M diyeceğim. Bu durumda bakın şu ikiler sadeleşecek. Buradan ne çıkacak? C X eşittir C Y çıkacak. Yani öz ısıları eşit çıkacak. Yani Cem'in söylediği ifade doğrudur. Berna demiş sıvıların kütleler arasında M Y eşittir üç M X ilişkisi varsa sıvıların öz ısıları farklıdır. Bakın ne yapalım? Bu sefer M X yerine M dediğimiz zaman M Y yerine üç M yazdığımız zaman bakın şu üç ile iki sadeleşmez. O zaman mutlaka C X ile C Y'nin yani öz ısıların farklı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Berna'nın söylediği de doğru. Efe ne diyor? Y sıvısının ısı sığası X sıvısının ısı sığasının iki katına eşittir diyor. Isı sığası neydi? Kütle ile öz ısının çarpımıydı. Yani şu ısı sığası, şu da Y'nin ısı sığası. Delta T'ler aynı olduğuna göre bakın bu verilen süreler içerisinde X sıvısı Q kadar, Y sıvısı da iki Q kadar ısı aldığına göre delta T'lerin de aynı olmasından dolayı kesinlikle Y'nin ısı sığası X'in ısı sığasının iki katı olması gerekiyor. Yani iki katı olmalı ki bakın iki kat sürede aynı miktarda sıcaklık artışına neden olabilsin. Bu gayet açık. Efe'nin ifadesi de doğru. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Elektrikle ilgili soruyu çözüyoruz. İç direnci önemsiz özdeş pil ve akkor filamanlı özdeş K L M N lambaları ile şekil bir ve şekil ikideki devreler kurulmuştur. Anahtarlar aynı anda kapatıldığında lambalar ışık veriyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Tek tek inceleyelim. A şıkkı ne diyor bakın. K ve L lambaları eşit parlaklıkta yanar. Seri ve paralel bağlamanın özelliklerini biliyorsunuz zaten. Bakın K ve L lambaları birbirlerine seri olarak bağlanmış aynı pilin ucuna. Dolayısıyla bunlar kesinlikle eşit parlaklıkta yanacak özdeş lambalar olması nedeniyle bunu söyleyebiliyoruz. A şıkkı doğru. Biz neyi arıyoruz? Yanlışı arıyoruz. B şıkkı ne diyor? M ve N lambaları K ve L lambalarından daha uzun süre ışık verir diyor. Daha uzun ışık verip vermemesi neyle alakalı? Pilin kısa sürede mi yoksa uzun sürede mi tükeniyor? Yani pilin tükenme süresiyle ilgili. Pekala, pilin tükenme süresi neye bağlı? Pilden birim zamanda çekilen akım miktarına bağlı. Hangi pilden daha fazla akım çekiliyorsa, yani daha fazla bir enerji çekiliyorsa o pil daha kısa sürede tükenecektir. Ben bu pillerin potansiyel farkına iki V diyeyim ya da uçlar arasındaki gerilim de diyoruz. Bunun da potansiyel farkına iki V diyorum. Bakın buradan geçen akım şiddeti acaba ne kadar? Buna I bir akımı diyelim. Buradan geçen akıma ise I iki akımı diyelim. Bakın I bir akımını nasıl bulacağım? Ohm kanunundan iki V'yi, yani V R formülümüz vardı biliyorsunuz. V eşittir I çarpı R. Oradan I'yi çektim. Lambaların her birinin direncine R dediğim zaman seri bağlı olduğu için iki R olacak bu. V bölü R kadarlık bir akım geçecek. Bu akıma I kadar diyorum. İkinci şekle bakalım. I iki ne olacak? Yine potansiyel farkı iki V bölü paralel bağlı olduğu için lambalar burada R bölü iki olacak. Dolayısıyla bu dört V bölü R'den V bölü R'ye I demiştim. Bu ne olacak? dört I olacak. Ha, bakın görüyorsunuz değil mi? İkinci durumda akım dört kat daha fazla. E dört kat daha fazla enerji çekiliyorsa tabii ki ikinci şekilde pil daha önce tükenecek. Halbuki bize ne diyor bakın? M N lambaları K L lambalarından daha uzun süre ışık verir diyor. Bu ne anlama geliyor? Yani ikinci devredeki pil daha uzun süre devam ediyor, geç tükeniyor anlamına geliyor bu ifade. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Daha önce tükeniyor. Bu ifade bir defa yanlış ama mutlaka diğer şıkları da irdeleyelim bakın. Belki fikrimiz değişir. Hani siz de soruları çözerken böyle hemen bu doğrudur diye diğer şıkları okumadan yapıştırıyorsunuz ya cevabı. Kesinlikle bu yanlış bir ifade bakın. Mutlaka diğer şıklara da bakmanız lazım. Belki orada net olarak görüp fikrinizi değiştirecek şıklar olabilir. Onun için diğer şıkları da irdelememiz lazım. M lambası L lambasından daha parlak yanar demiş. E bu parlaklığı akımdan da düşünebiliyoruz, gerilimden de düşünebiliyoruz. Mesela gerilimden düşündüğümüz zaman K'nın ve L'nin uçları arasındaki potansiyel farkı V V ise M'nin ve N'nin uçları arasındaki potansiyel farkı iki V'ye iki V. E zaten akımlardan da görüyorsunuz. Kesinlikle M lambası L lambasından daha parlak yanar. D şıkkına bakıyoruz. L lambası patlarsa K lambası söner. Bakın burada akkor filamanlı lamba deniyor. Akkor filamanlı lambanın içerisinde fitil patlayıp söndüğü zaman eğer seri bağlı bir devre ise diğer lambaların da sönmesine neden olur. L lambası patlarsa K söner, K patlarsa L de söner. Bakın normalde patlak olmadığı halde söner. Neden? Orada bir nevi anahtarı açmış gibi davranmış oluyorsun. Bu da doğru. E şıkkına bakıyoruz. M lambası patlarsa N lambası ışık vermeye devam eder. Paralel bağlamada bakın kolların bir tanesindeki lamba patladığı zaman diğer koldaki lamba ışık vermeye devam eder. Çünkü onun üzerinden akım rahatlıkla geçecektir. Bu da doğru. Yanlışı sorduğu için doğru cevap B seçeneğidir. Optik ünitesiyle ilgili kırılma sorusunu çözüyoruz. Saydam K ortamından saydam L ortamına gönderilen mavi renkli ışık ışını şekildeki gibi kırılarak P noktasından geçiyor. Işının R noktasından geçebilmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir diye soruluyor. Bakın yapılabilir ihtimalleri dikkate alacağız. Bu tür sorularda ne yapıyorduk?
Kesin şu yapılamaz dediğimiz varsa onu atıyorduk. Geri kalanlar zaten yapılabilir, olabilir anlamındadır. Mavi ışık göndermişiz. Bakın bu doğrultuda gönderilen mavi ışık normale yaklaşarak kırılmış. Normale yaklaşarak kırıldığına göre az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçmiştir. Yani L ortamının kırılma indisinin K ortamının kırılma indisinden büyük olduğunu anlıyoruz. Şimdi bizden ne istiyor? Bu ışının P noktasından değil de R noktasından geçmesini istiyor. Yani şu şekilde kırılmasını, daha az kırılmasını istiyor. Acaba daha az kırılması durumunda ne olması lazım? Onları inceleyelim. L ortamının kırılma indisini azaltmak diyor. Şimdi ortamlar arasındaki kırılma indis farkı ne kadar fazlaysa ışık o kadar çok kırılacaktır. Mesela ben L ortamının kırılma indisini biraz daha artırsam o zaman ne olacak? Daha fazla kırılacak ve ışığın bu tarafa doğru bir miktar daha sapacak. Tam tersini yaparsam, L ortamının kırılma indisini azaltırsam bu mavi ışık bakın şu kırmızıyla çizdiğim ışığa doğru kayacak. L ortamının kırılma indisini azalttım, azalttım, azalttım. K'nınkine eşit hale getirdim. Bakın o zaman ne olacak bu ışığın? Direkt hiç kırılmadan gidecek. Yani şu kesikli çizgi doğrultusunda gidecek. Ha buradan da anlıyoruz ki L ortamının kırılma indisini azalttıkça bu kırılan ışın P noktasından değil de R noktasından geçebilir. O tarafa doğru kayıyor yani birinci durumu yapabiliriz. İkiye bakıyoruz. Mavi ışık yerine kırmızı renkli ışık göndermek. Şimdi şu prizmadaki kırılma olayını bir hatırlatalım. Prizmalarda nasıl kırılıyordu? Beyaz ışık cam prizmaya geldiği zaman burada en az kırılan renk kırmızı, en çok kırılan renk ise mor idi. Şu kırmızı, şu ise morsa diğer renkler onların arasından işte kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor şeklinde sıralanıyordu. Yani en az kırılan kim? Kırmızı renkli ışık. İşte burada mavi renkli ışık kırmızı renkli ışıktan daha fazla kırılacak. Demek ki ben mavi ışık yerine kırmızı ışık gönderdiğimde daha az kırılacak. Yani şu kırılma açısı büyüyecek. Bu da ne anlama geliyor? P noktasından geçeceği yere ışık R noktasından geçebilecek. Demek ki bu da yapılabilirmiş. Üçe bakıyoruz. Teta açısını azaltmak. Teta açısı gelme açısı. Şuraya bir alfa diyorum bakın. Şu alfa açısı da kırılma açısı. Gelme açısıyla kırılma açısı orantılı arkadaşlar. Yani bu ne demek? Ben teta açısını artırırsam, yani şöyle daha eğik bir ışın gönderirsem bu otomatikmen kırılma açısının da artmasına neden olur. E bize burada ne diyor? Azaltmak diyor. O zaman teta açısını azaltırsam, yani ışık şu şekilde gelirse bu kırılma açısı da azalacak ve ışık bakın bu şekilde kırılacak. Yani bu mavi ışık R noktasından geçecek şekilde değil de tam tersi tarafa doğru kırılacağı için bakın R noktasından geçmesi mümkün olmayacak. Yani üçüncüyü yapamam. Hangileri tek başına yapılabilir dediğine göre bir ve iki doğru cevap C seçeneğidir.
Hareket ile ilgili soruyu çözüyoruz. Doğrusal yolun P hizasından aynı anda geçen K, L ve M araçları S hizasından da aynı anda geçiyor. K aracı düzgün hızlanan, L aracı düzgün yavaşlayan. M aracı ise sabit hızla hareket ediyor. Araçların P hizasındaki hızların büyüklükleri V, K, V, L, V, M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Dikkat ederseniz araçlar aynı anda P hizasında ve aynı anda S hizasından geçiyor. Üçü de sabit hızla hareket yapıyor mu? Hayır. Sadece bakın M aracı sabit hızla hareket yapıyor. K aracı düzgün hızlanırken L aracı düzgün yavaşlıyor. Ama aynı sürede eşit yol alıyor. Bu ne demek? X eşittir V çarpı T bağıntısına göre. T'ler aynı. Bakın bu da aynı. O zaman arkadaşlar şuraya V ortalama diyorum bakın. Ortalama hızlar da aynı olmak zorunda. Bize sorulan nedir? P anındaki hızları soruluyor. O halde bir hız zaman grafiklerini çizersem daha rahat bir şekilde bunu anlayabilirim. Hemen şöyle hız zaman grafiklerini çiziyorum. Hız zaman. Çizeceğim üç grafiğin de altında kalan alanların eşit olması gerekiyor. Çünkü aynı sürede aynı yolları aldıkları için. Sabit hızla hareket eden M aracının hızını şu şekilde çiziyorum bakın. Bu M aracı diyelim. K aracı düzgün hızlanan hareket yapıyor. Bakın düzgün hızlanan hareket yaptığına göre ilk hızı daha küçükmüş ki düzgün hızlanan hareket yapmasına rağmen sabit hızlı hareket yapan M aracı kadar aynı sürede yol alıyor. Onun grafiğini de bakın şöyle çizebilirim. Şu şekilde T sürede. Bu da K'ye ait. L'ninki ise L aracı düzgün yavaşlayan hareket yaptığı için bakın onu da şu şekilde çizmek zorundayım. Şu da L aracı. Şurası L, şurası K, burası ise M olacak. Şurada aynı hizada bitmesi gerekiyor. üç grafiği dikkate aldığımız zaman altlarında kalan alanların üçünde de eşit olduğunu göreceğiz. Buna göre ilk hızları bakın kimin hızı en büyük? L'nin hızı en büyük. Sonra M'nin hızı geliyor. Hızı en küçük olan ise K olacak. Bu şekilde hızlar arasındaki, yani P anında geçtiği andaki hızlar arasındaki ilişkiyi bu şekilde sıralayabiliyoruz. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Ses dalgası ile ilgili soruyu çözüyoruz. Bir osiloskopa bağlı mikrofona gelen sabit frekanslı ve sabit şiddetli ses dalgalarının osiloskop ekrandaki modellemesi şekil birdeki gibi oluyor. Yani şurada verildiği gibi. Ayhan bir osiloskopla bir diyapozondan etrafa yayılan sesin şiddetini ve frekansını ölçmek istiyor. Özdeş K L M mikrofonlarını şekil ikideki gibi diyapozonlardan farklı uzaklıktaki noktalara yerleştiriyor. Bakın şuna dikkat, farklı uzaklık. Ve ayrı ayrı osiloskopa bağlıyor ve diyapozona tokmakla eşit şiddetle vuruyor. Ayhan diyapozona her vurduğunda osiloskop ekranında oluşan dalga modelleri şekildeki X, Y ve Z gibi olduğunu gözlemliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Burada neleri bilmemiz gerekiyor? Bir defa tek bir diyapozon var. Diyapozona tokmakla vurulduğu zaman sabit frekanslı ses üretilecek. Yani üç durumda da sesin bir defa frekansı değişmeyecek.
Bakın çatalının uzunluğu farklı, farklı bir diyapazona vurulsaydı o zaman farklı diyapazonların farklı frekansla ses ürettiğini söyleyebilirdik. Burada tek bir diyapazon olması nedeniyle frekanslar bir defa aynı olacak. Bu bir. İkincisi, bakın eşit şiddetle vuruluyor her defasında. Eşit şiddetle vuruluyor ama mikrofonların diyapazonlara olan uzaklıkları farklı. Bu ne anlama geliyor? Mikrofon diyapazondan ne kadar uzakta ise oraya gidinceye kadar sesin şiddeti azalacak. Çünkü hava tarafından soğurmalar var. Siz burada bağırdığınız zaman belli bir mesafeye kadar sesinizi duyurabilirsiniz. Oradan daha uzaktaki diyelim ki insanlara sesinizi duyurabilir misiniz? Hayır, duyuramazsınız yani. Şiddeti yeterli gelmez. Onun için bir defa şiddeti en büyük olan dalga şu K mikrofonuna gelen ses dalgaları olacak. Bakın şiddetin ise genlikle orantılı olduğunu, genliğin ise denge konumundan olan maksimum uzaklık olduğunu görüyorsunuz. Şu kesikli çizgiyle çizdiğim çizgi nedir? Denge konumu. Bakın denge konumundan en fazla X dalgası ayrılmış. Dolayısıyla X dalgasının genliği en büyük, Z dalgasının genliği ise en küçük. Burada üçünde de görüyorsunuz frekanslar eşit arkadaşlar. Ayrıca şunu yazabiliriz bakın. Lambda eşittir V bölü F bağıntısına göre. Madem bunlar aynı, ses dalgaları aynı ortamda aynı hızla hareket ediyor. Bakın V de aynı. Ha, üçünde de lambda dalga boylarının da aynı olduğunu burada da zaten görüyorsunuz. Ard arda gelen tepeler arasındaki uzaklığın da yani lambdaların da eşit olduğunu görüyorsunuz. Buna göre yargıları değerlendirelim. Bakın birinci yargı ne diyor? X dalgası K mikrofondan gelen sese aittir. Doğru mu? Evet. Nereden anladık? Genliğin en büyük olması, yani K mikrofonunun diyapozona en yakın olmasından anladık. İkiye bakıyoruz. Z dalgası M mikrofonuna gelen sese ait ve genliği en küçüktür. Evet, çünkü M mikrofonu diyapozondan en uzakta, üç D'ye kadar uzaklıkta olması nedeniyle genliği en küçük olmakta. Bu da doğru. Üçüncü yargı ne diyor? Her üç dalganın da frekansları eşittir. Onu baştan söyledik zaten. Tek bir diyapozon olması nedeniyle üç dalganın da frekansı eşit. Bunu ayrıca bakın şöyle düşünelim. Oradan anlamasak bile şu bağıntıya göre bir defa ses dalgalarının aynı ortamda mutlaka hızlarının eşit olduğunu bilmeniz lazım. V aynı. E, şekillerden görüyorum lambdalar da aynı. Ha, o zaman frekansların da aynı olduğunu bakın tersten de bunu doğrulayabilirsiniz. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Basınç ile ilgili soruyu çözüyoruz. Tabii bu bir basınç, öz kütle, karışım. Yani bir iki konuyu içine alıyor. İçinde gaz bulunan kabın sızdırmaz tıpasından geçirilen borunun ucuna esneklik direnci önemsiz balon takılıyor. Bakın şu önemli, esneklik direnci önemsiz. Sakın bunu gözden kaçırmayın. Ve balon şekil birdeki gibi şişmemiş durumda bulunuyor. Hiçbir değişiklik yapılmadan düzenek daha sıcak bir ortama götürüldüğünde balon şekil ikideki gibi şişiyor ve kütlenin olduğu kefe aşağı inerek yeni denge sağlanıyor. Bu deneye göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor bakın, balonun içindeki gazın basıncı artmıştır diyor. Burada ne yapılıyor? Sadece bakın sıcak bir ortama götürülüyor. Sıcak ortama götürüldüğü zaman balonun içerisindeki gaz moleküllerin kinetik enerjisi artıyor. Bu artıştan dolayı basınç artmak istiyor.
Ama esneklik direnci önemsiz balon olduğu için balon şişmeye başlıyor. Çünkü esneklik direnci önemsiz olan esnek kaplarda burada olduğu gibi daima dış basınç iç basınca eşit olacak. Dış basınçta bir değişiklik olmadığına göre iç basınç da değişmeyecek, yani sabit kalacak. Zaten balonun içerisindeki gazın sıcaklığı arttığı için bakın gazın basıncının sabit kalabilmesi için hacim büyümesi oluyor. Yani hacmi büyüyerek ancak o sabit durum sağlanabiliyor. Hacim sabit olsa sıcaklık arttığı zaman gazın basıncı tabii ki artacak. Onu biliyorsunuz zaten. Bu birinci yargı yanlış. İkiye bakıyoruz. Balona uygulanan kaldırma kuvveti terazinin dengesini bozmuştur diyor. E tabii ki bakın birinci şekilde terazi dengede. Bu balon içindeki gaz artı şu kap, borular neyse hepsi şuradaki kütleye eşit, onların kütlesi dengede. Burada bu taraf aşağı inmiş. Neden aşağı inmiş? Çünkü balona uygulanan kaldırma kuvveti artmış. Kaldırma kuvveti yukarı doğru uygulandığından dolayı bu kefede bir hafifleme söz konusu oluyor. Dolayısıyla bu kefe yukarı, diğer kefe ise aşağı iniyor. Denge bozuluyor yani. Bir süre sonra tabii denge bozulduktan sonra yeni denge sağlanıyor. Bu doğru. Üçüncü yargı ne diyor? Bakın kabın içindeki gazın öz kütlesi azalmıştır diyor. Öz kütlenin D eşittir M bölü V olduğunu biliyorsunuz. Bu kapalı kap olması nedeniyle yani balon artı şuradaki kap kapalı bir kap. Hem balonun içerisinde hem bu kabın içerisindeki toplam gaz miktarı nedir? Sabittir. Şu M sabit. Ama burada hacim ne oluyor? Artıyor. Toplam hacim artıyor. Balonun hacminin büyümesinden dolayı hacim arttığı zaman öz kütle azalır. Çünkü kütle sabit iken hacimle öz kütle ters orantılı. Bu ifade de doğru. Buna göre cevap iki ve üç D seçeneğidir.